Herkese iyi günler. Bugün pazardan aldığım çileklerden size çilek reçeli yapmak istiyorum. Böyle bir kilo çilek aldım. Şu şekilde çileklerimi reçel yapmak istiyorum. Burada bir kilo çileğimiz var. Bir bardak suyumuz ve bir kilo şekerimiz var. Bunları şekerimizi çileklerimizin üzerine boşaltıyorum. Ve bir bardak suyumuzu da içerisine ilave ediyorum. Bunu ocağımıza alıp kaynamaya bırakıyorum. Öncelikle bu şekil böyle ateşimizi e, altı bayağı bir açık olacak kaynayana kadar. Sonra içerisine e, böyle bir tane e, kepçe koyup e, taşmasını önleyeceğiz. E, kaynayınca tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle kaynamaya başladı. Böyle kaynadıktan sonra altını kısalım. Çünkü taşabilir. Sonra böyle inmesini bekleyeceğiz. Böyle altını kısacağız tamamen. Kendi kendine böyle kaynamasını bekleyeceğiz. Kabarıyor gördüğünüz gibi. Eğer altını kısmazsam içinde kaşık da kepçe de olsa taşabilir. Bunu tamamen kısıp böyle inmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, böyle kaynamaya devam ediyor. Ara sıra şöyle soğutma işlemi de yapabilirsiniz. Sık sık kontrol edin ve taşmasın. İçerisinde tekrar böyle kepçemizi bırakıyoruz. Evet, tekrar böyle ara sıra kontrol ediyoruz. Kaynamaya devam ediyor. Taşmaması lazım. Altı e, orta ayarda açık. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, en son şekli budur. Böyle bu şekil kaynadı ve şu anda olmuştur bu. Böyle bir saat boyunca kaynadı orta ateşte ve tabağımıza şöyle aldım. Testini yapıyorum. Böyle az ara şey, en son bir saate yakın şöyle bir tabağa alın. Olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Bakın şu kıvamda. Rengi ve görünümü muhteşem. Sonra kavanozlarımıza dolduracağız.
Kaynadı oldu. Bir saat boyunca orta ateşte kaynattım ve en sonda böyle bir tabağa koydum. Soğuttum ve bu şekil oldu. Daha koyu isterseniz de, e, biraz bir tık daha kaynatabilirsiniz ama bence yeterli. Çilekte daha çok kaynatınca rengini kaybediyor. Bu, e, bu kadar kay-, bir saat boyunca yeterli oldu ve çok güzel. Rengi ve kokusu çok güzel oldu. Evet, böyle iki tane kavanozum var. Bunları dolduracağım. Tahminimce bunların ikisi yeterli olur. Şöyle dolduracağız şimdi bunları. Böyle arkadaşlar kavanozlarımızı dolduruyoruz. Sanırsam ikisi de dolacaktır. Çünkü bir kilodan oldu. Evet arkadaşlar, böyle şişemizin etrafını silelim. Bir, temiz bir bezle. Şöyle. Dediğim gibi iki tane çıktı yarım kiloluklardan. Çünkü bir kiloydu çileğimiz ve şekerimiz. Bunu böyle kapatıyoruz ağızlarını sıcakken. Şu şekilde. Evet, bunları soğumaya bırakacağız. Sonra sizinle tekrar tabağımızda paylaşacağım. Evet arkadaşlar, çileğimi şişelere, kavanozlarımıza doldurmuştum. E, şimdi testini yapacağız. Evet, açıyorum şu anda. Evet, şimdi göstereceğim size tabakta nasıl kıvamı olduğunu. Bakın bu şekilde. Kendiniz yapıyorsunuz. Çok güzel oluyor. Böyle kaşıkla da göstereceğim. Bakar mısınız? Ne kadar güzel. Kokusu da çok güzel. Çok lezzetli oluyor. Size de yapmanızı tavsiye ederim. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın.